Babacanlar, ben o zamanlar daha çok küçüğüm. Rahmetli ablamın koynunda yatıyorum. İşte o da 11-12 yaşlarında falan. Biz bir gece mışıl mışıl uyuyoruz. Birden o merdivenler tarafından garç, garç. Ama nasıl bir garç. İşte öyle. O yok sesleri geliyor. Borcum. <laughs> sesim çıkmıyor. Düşün. Benim sesim çıkmıyor. Yani sen anla artık. Ben hemen yatağın içine gömüldüm. Evet, süper. Peki kimmiş gelen? <gülüyor> <gülüyor> Kapıcı. Ekmek servisine gelmiş. İşte beni böyle küstürüyor, anlatamıyorum. Kim alacak oğlum? İyi saatte olsunlar. Kim abi onlar? Ya dinleyin be ya. Anlatır işte adam. İşte sonra... ...yine hemen akabinde... ...büyük bir gıcırtı... ...ve... ...elektrikler gitmez mi? Hah. Abi yüreğim ağzıma geldi, anlatma. Bundan sonrası bana ağır gelecek. Celdi bile bak. Demin korkudan fıs diye saldın. Terbiyesizlik etme. Ben 20 dakikada bir lavanta kokusu fıslatıyorum abicim odur. Ee sonra ne oldu? Bilmiyorum. Yani vallahi sonrasını bilmiyorum. Ben korkudan bayılmışım. babam da dua okumuş. Yatıp sağma, döndüm soluma. Melekler şahit olsun dilime, imanıma. Allah baş, hazretleri yoldaş. Gelen düşman, ele bağlı, Dili taş. Ne oldu lan? Korktun mu? Korktum tabii ya. Bizim köyde de kesik baş vardı. Geceleri mezarlıkta dolaşırdı. Ya çocuklar, benim dedem de anlatırdı. Bir gece mezarlıkta yürürken... Bismillahirrahmanirrahim. Niye? E, rahmetli uçuyor muydu babacığım? Gecenin bir vakti mezarlıkta ne yapıyor? Allah Allah, mezarlık bekçisiymiş edesi. Bir dinleyin abi işte. Neydi o? Sonra ileride bir incir ağacı görüyor değil mi baba? <laughs> i̇ncir ağacı olmaz mı? Ve incir ağacının dibinde de bağlı bir keçi. Anam! Keçi mi? Şşşt! Gece vakti yaklaşmasın keçi lan! Ah canım demiş. Gece vakti seni kim bağladı buraya? Keçi demiş ki... Aa tamam abi yeter ya. Ben hiçbir şey bilmek istemiyorum tamam mı? tövbe tövbe ya. Dur be oğlum en heyecanlı yeri. ne <laughs> heyecanı be? Keçi işte. Allah'ın keçisi. Bakın Allah bilir var ya kesin kötü bir şey söylemiştir ha. Şşt. Beni çöz. Beni çöz. Demiş. Ay ya yapmayın kardeşim ya. Ya içim daraldı anlamıyor musunuz? Korkuyorum. Tuvalete bile gidemiyorum. Rahatladınız mı? He? Gitme oğlum gitme. Gece vakti helada cin olur. Manyak mısın sen? Niye Helal abiciğim ha? Kovuşa gelemiyorlar mı? <laughs> Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım! Destur, <laughs> destur! Ne oluyor be? Vallahi ne olsun? Biraz öyle ruhlar alemine daldık da... can tırstı biraz. Şşş. <laughs> bana bakın. Bu arada... ...bizim şu tadil edilen bina var ya... ...onun altında... ...yatır varmış, yatır yatır. Ha doğrudur vallahi. Oğlum bizim eskiden oturduğumuz evin altında da yatır var. <laughs> Olabilir yani. Anam! Deme ya. Abi. Yap. Hadi ya. Abi tabii. Vallahi. Bak. Kalbin temizse... ...hazretleri görünür... ...direklerini kabul eder derler. Belki... Be, be, ...belki bizim alayın hazretleri de iyi kalplidir. Bebeklerimiz de kabul eder. Şş, İnşallah Tuzcu. inşallah. Bakın şimdi, ben yine bir gece tuvalete kalktım. sonunda bak ya yalan tabii ama yani böyle biz de eğleniyoruz ya. Dur Vedat, o uyuyor mu? <laughs> 5 dakikada. Uyuma lan! Allah, Allah! Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor bu? Gerginsin. Kimin suçu? Bütün gece yok kesik baş, yok Abdurrahman keçi çelebi derken yay gibi gerildim abi ya. Masal. Masal. Gözüm uyku girmedi ama. Ula amma korkak adamsın ha. Alt tarafı yatır dur, zin dur. Evet. Ee? Alt tarafı cin, üst tarafı tonik mi? Hiç. Şuna bak ya sanki babasının oğlundan bahsediyor ha. Hmm. Bırak şimdi bunu, bırak, bırak. Biz dediğin yere gidiyoruz, değil mi? Şişt, o iş bitmiştir. Sen bana güven yeter. Ben de geliyorum ula. Müzik yapımcılığı yapacağım. Ee, nereye gidiyoruz bakalım? Hiç. Hiç ya. Yok babacığım be. Yani özel bir mesele. Valla bak, kusura bakma. Vay, ekiyorsunuz bize ha? Yok canım, Büyümüşlerimiz var. Badi'cim o zaman biz de ortam yaparız, kızlarımızlar. Kış kıyamet be abi, ne kızı ne ortamı ya. Daha iyi ya lan, yapacak bir şey yok. Hatunlara takılırız. E hadi o zaman. Ya Hamza ne diyeceğim, biz bugün gitmesek olur mu ya? Ben feritlere takılacağım galiba, onlar takılacakmış. Tamam tamam, böyle mi? Dikkat! Mehmet, dağıt oğlum şunları. Emredersiniz komutanım. Vedat Yemişçi. Tıkırtılar şuradan geliyor. Ya, yok yok. Bazen şuradan da geldiği oluyor. <laughs> vay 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 vay. Ne, ne oldu, oldu be ya? <laughs> ya? Bu kadar dolaştığına göre kesin yatırı yerinde rahatsız ettiniz ya. Ne? Bir de yatırım çıktı şimdi? Ya çatıda yatırım ne işi var? Koskoca evliya sana mı soracaklar nerede dolaşacağını? Tövbe tövbe. <laughs> Bana bakın lan, burada küfür müfür ettiniz mi? <laughs> Vallahi ettiyseniz ağzınızı burnunuzu yamultura at. Yolunmuş tavuğa dönersiniz yemin ediyorum. Ha, şş, bakın, bakın, bakın. Mail var burada, mail. Kapıyı itince... ...kendiliğinden geri geliyor. Bir de rüzgar falan esmişse... ...korkulacak bir şey yok yani. Ha, tabii tabii. Allah kimseyi inançsız bırakmasın kardeşim. Rüzgarmış, bak sen. Yatırın nefesi değil de... Tüş, tüş. Korkutma çocukları. Cahil. Sensin cahil. Birazdan insan maymun akrabadır demeye evde başlarsın, da sen? Oh, oh! Pek bir itikatlı görüyorum sizi Jumbo Hazretleriş. E o zaman sen şu dolaptaki vergilerini de atarsın artık. karıştırmadan karıştırma kadar ne? Neyse ben spora gidiyorum. Bana bakın, bir şey olursa üç kulvarla bir elham Heh, bir de ayet er kürsi tamamdır. Hadi eyvallah. Ben de kaçtım. dur ya sen gitme bari. Oğlum boşuna korkuyor. Yani ben burada yatır matır yoktur demiyor. Belki de vardır. Ben sadece korkmaya gerek yok diyor. Ya nasıl gerek yok diyor kardeşim. Yatır diyor. Ya tövbe estağfurullah. Hazretleri çarpar. Ulan Şakir. Ulan Şakir oğlum illa birinden korkacaksan git sokaktaki magandalardan kork. Hırlısı var, hırsızı var, havaya ateş edeni var. Oho! Yatır matır, nafile oğlum. Sanırım toplumsal bir mesaj vermeye çalışıyorsun sinyorcum ama boşuna. Yatır olayı çok fena. Ben çok tırsıyorum. Aman be, ne alt ederseniz edin. Ben gidiyorum. Ya dur ya! Yalnız bırakma bizi. Çavuşum! Seyfi! Bartınlı!